Yani bir şey diyeyim mi? Zor operasyonda son anda iyi kurtardık.
İki sapık, bir uyuşturucu taciri usta. Bir haftalık işi bir günde bitirdiniz. Elinize sağlık.
Aman aman Aslı'ya da bir şey olmadı çok şükür.
Abi senin mekan açılıyormuş. Davetiyeler geldi.
Ne mekan lan?
Gazi işte abi.
Oo, bakıyorum da çoktan silmişsin kafandan.
Ya silmedim usta, bozdu orası. Daha işim olmaz orayla.
Niye öyle diyorsun be abi? Giderdik eski günlerin hatırına.
Sen nereye gidiyorsun? Devriyen var.
Ne devriyesi?
Ben yazdım Cemal'ım. En güzelinden, en hızlısından.
Bir itirazın mı var? Ne oldu?
Yok sanırım.
Hı.
Şş, bana bakın o değil de kimse gelmiyor mu şimdi? Selin?
Yok be abi ya. Havamda değilim. Siz gidin.
Bana hiç bakma usta. Benim nelerle uğraştım biliyorsun yani.
Ne yapayım ben? Esra ile gideyim o zaman. Ayıp olmasın bari.
Abi biz de geliriz. Yalnız bırakmayız seni.
Oğlum kaç yıllık mekanın lan hiç yakışıyor mu?
Of, yorma beni.
Ben ne demeye şimdi gidiyorum ben oraya? Şimdi gideceğim de ben oraya sen yoksun.
Gitme o zaman kardeşim ya, Allah Allah.
Hadi lan Selin bir şey söyle şuna ya.
Yok yani.
Allah Allah.